Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere kruvasanın püf noktalarından bahsedeceğim. Birinci kruvasan videomda bu söyleyeceklerimi söyleyemedim çünkü ben de bilmiyordum. Çalıştığım fırında, pastanede kullanılan hamur bizim Türkiye'de kullandığımız milföy hamurunun aynısı. Kruvasana kat verirken kullandıkları ise tereyağı değil, sadece margarin. Hamurun tarifini arkadaşlar açıklama kısmına yazacağım. Tek farkı arkadaşlar sadece maya ekleyeceğiz. Hamurumuzun kıvamı arkadaşlar yine kruvasan hamuru gibi lastikli bir hamur. Zaten hamura maya girdiği için hamurumuz lastik şeklinde bir hamur oluyor. Kruvasan hamuruna nazaran da kullanımı gayet kolay. Toplam ağırlığı dört kilogram olan hamurumuzu güzel bir şekilde açıyoruz. Eğer ki makineniz varsa bu işlemleri daha kolay yaparsınız ve daha hızlı yaparsınız. Eğer ki makineniz yok ise arkadaşlar normal merdane ile hamurunuzu açabilirsiniz. Hamurumuzu açtıktan sonra biraz da genişletiyoruz ve içerisine bir kilogram margarin ekliyoruz. Eğer ki Türkiye'de yaşıyorsanız arkadaşlar börekçilerin kullandığı margarin var. Böreklik yağ olarak geçer. Bunu da tüm toptancılardan ve internetten sipariş verebilirsiniz. Videomun ilerleyen kısımlarında birinci kruvasan videom ile bu kruvasanın arasındaki farktan da bahsedeceğim arkadaşlar. Videomu izlemeye devam edin ve hiçbir ayrıntısını da kaçırmayın. Margarinimizi hamurumuzun içerisine güzel bir şekilde hapsediyoruz. Hiçbir boşluk bırakmayacak şekilde hamurumuzu sarıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise hiç dinlendirmeden hamurumuza birinci turunu vereceğiz. Yani arkadaşlar hamurumuzun içerisinde margarin ya da tereyağı varken açıp katladığımız işleme birinci tur diyoruz. Bunu kruvasan için üç kere yapacağız. Ben güzel bir şekilde anlatmaya çalışırken sizler de aynı zamanda çok güzel bir şekilde videomu izleme gayret edin. Çünkü izledikçe öğreneceksiniz. Birinci turumuzu verdik. Hamurumuzu güzel bir şekilde açtık ve katlıyoruz. Şimdi ise dikkat edin, hamurumuzu üçe katlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise hamurumuzu yarım tur döndürdük ve bir kere daha tur veriyoruz. Yani hamurumuzu bir kere daha açıyoruz, bir kere daha katlıyoruz. Bu iki açıp katlamayı bir tur olarak sayıyoruz. Birinci kruvasan videomda ben merdane kullandım. Çalıştığım restoran fırında bu makine yoktu. Onun için ben de merdane ile işlem yaptım. Sizler de merdane ile işlem yapabilirsiniz. Şimdi ise hamurumu dörde katlıyorum arkadaşlar. Yalnız burada bilmeniz gereken bir ayrıntı var. Bakın bir kenarı kısa katladım, bir kenarı uzun. Hamur iki kat yaptı.
Tekrar katladım ve görmüş olduğunuz gibi dört katman hamur oldu. Şimdi bu hamurumu on on beş dakika kadar üzerini kapatıp dinlendiriyorum. Üzerini böyle bir plastik naylon ile kaplamanız yeterli olacaktır. on dakika dinlendirdik ve hamurumuzu tekrar açıyoruz. Aynı şekilde uzatıyoruz arkadaşlar. Birinci kruvasan videomda hamurumu bir kere açıp bir kere katladım ve dinlendirdim. Bir tur içerisinde hamurumu açıp katlayıp tekrar açıp katlamamıştım. Bu sayede arkadaşlar hamurumuz çok güzel bir şekilde katman katman katlar haline geliyor ve piştikten sonra da petekli yapısına bu sayede kavuşuyor. Laminasyon dediğimiz işlem tam da bu oluyor arkadaşlar. Bu arada sizlere bunu da söyleyeyim. Hamurumuzu yarım santim kalınlığında açtık. Güzel bir şekilde tek düzey şekilde açtık ve yine dörde katlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ikinci turu da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Birinci turdan sonra üçe katladık. İkinci turdan sonra üçe katladık ve üçüncü turunda da tekrar hamurumuzu güzel bir şekilde dörde katlıyoruz. on dakika dinlendiriyoruz ve artık hamurumuzu dördüncü sefer açıp kesme işlemine geçiyoruz. Kruvasan hamurumuzda arkadaşlar benim YouTube kanalımdaki birinci videomdaki kruvasan hamurumuzda içerisinde bal var, yumurta var, süt var, şeker var. Fakat bu hamurumuzun içerisinde çok fazla bir malzeme yok. Sadece un var, tuz var ve su var, margarin var, yağ var arkadaşlar. Bu şekilde hamuru kullanmak kolay oluyor ve bu hamuru yaptığınız zaman bir günde kruvasan yapabiliyorsunuz. Bu videomda vermiş olduğum hamurun tarifinde böyle bir güzellik var arkadaşlar. Yani aynı milföy hamuru gibi. Milföy hamuru biliyorsunuz ki bir gün içerisinde yapılıp pişirilip satışa sunulabiliyor. Montenegro'da bazı fırınlarda da bu şekilde tarifler kullanılabiliyormuş. Biz de bunu geldik gördük. Fakat arkadaşlar siz yine de benim kendi tarifimi kullanırsanız ve sadece kat vermeye tereyağı değil de margarin kullanırsanız yine lezzetli ve çok güzel bir kruvasan elde edersiniz. Bu vermiş olduğum az malzemeli hamur ile açıkçası kruvasan çok lezzetli olmuyor. Fakat benim hamurumun lezzeti biraz daha güzel. Hele ki bu hamura nazaran çok çok daha güzel zaten ki içerisinde bal var, şeker var, süt var, yumurta var. Haliyle hamurumuz çok daha güzel bir tarif haline geliyor benim tarifimle. Bu ayrıntıyı da sizlere vermiş olayım.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtıktan sonra artık kesme işlemimize geldik ve ne yapıyoruz? Hamurumuzu sardık, tezgahımıza serdik. Bu videomda arkadaşlar sizlere hamurun kalınlığı ile ilgili hiçbir ölçü vermedim. Çünkü sadece püf noktalardan bahsetmek istedim. Tüm ölçüleri almak için birinci kruvasan videomu izleyebilirsiniz ki benim oradaki tarifimi de buranın açıklama kısmına yazacağım. Fakat orada çok farklı ayrıntılar da veriyorum. Buradaki ayrıntılarla oradaki ayrıntıları bir araya getirince inanın ki bir günde çok çok güzel kruvasan elde edeceksiniz. Yani arkadaşlar yapmanız gereken benim hamurumu kullanacaksınız. Birinci kruvasan hamurumun tarifini kullanacaksınız. Fakat tur vermeye tereyağı değil de margarin kullanacaksınız. Ve bu sayede çok güzel kruvasan elde edeceksiniz ve üç günde değil de bir günde kruvasanınızı yapıp elde edeceksiniz. Ve bu tarifle arkadaşlar dilediğiniz her çeşit kruvasanı yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben de öğrendikçe bilgilerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben de her geçen gün yeni şeyler öğreniyorum ki ben de çok araştıran birisiyim. Onun için öğrendikçe sizlere her öğrendiğimi anlatmaya gayret ediyorum. Mayalandırma işlemi çok önemli arkadaşlar. Kruvasanın pişmesinin yüzde ellisini mayalandırmada tamamlıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Fırınımızın yanında bizim böyle küçük bir odamız var. Orası panel oluyor arkadaşlar. Yani mayalandırma odası. Ekmekleri de orada mayalandırıyorlar. Kruvasanları da ve mayalı tüm ürünleri orada mayalandırıyorlar. Fakat burada mayalandırma saatini biraz kısa tutuyorlar. Normalde iki iki buçuk saat olması lazım. Burada bir buçuk saat tutuyorlar. Siz mayalandırmada iki saat en az mayalandırma yaparsanız daha iyi kruvasan elde edersiniz. Kruvasanlarınızı sarıp pişirmeden önce bir gün dolapta dinlendirirseniz yine daha güzel bir kruvasan elde etmenizi sağlarsınız. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hamurumuzu sabah yoğurduk, gün içerisinde sardık ve ertesi gün pişirdik. Bir günde kruvasan hamurumuzu yaptık, elde ettik ve sonuç olarak da çok güzel kruvasan elde ettik. Görmüş olduğunuz gibi. Şekil olarak gayet güzeller, görsel olarak çok dikkat çekiciler ve insanın bu kruvasanı illaki alası geliyor. Az önce tepside göstermiş olduğum kruvasanı bir gün dolapta dinlendirmedim. Dinlendirmiş olduğumuz kruvasan bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dinlendirince bu şekilde daha iyi görsele sahip oluyor kruvasanlarımız.
Bu arada arkadaşlar birçok yapım işlemini ben yapmadım bu kruvasanın. Burada kruvasan yapan ustalarımız var. Onlar yaptı ve ben de çekimini yaptım. Bunu da sizlere belirtmiş olayım ki yalan söylemiş olmayayım. Fakat birinci videomda tüm işlemleri ben yaptım arkadaşlar. Ama görüyorsunuz ki bu kruvasanın içi de gayet güzel çıkıyor. Güzel bir şekilde açılıyor. Eğer bu ustalarımız da en az iki saat mayalandırma işlemi yapsalardı kruvasanları biraz daha iyi açılırdı arkadaşlar. Yine de güzel kruvasan elde ettiklerini düşünüyorum ki gayet güzel satılıyor ve beğeniliyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım tarifimi denersiniz. Bu yöntemlerimi doğru bulursunuz ve sizler de faydalanırsınız. Ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.